Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Site içerisinde güzel bir daire tanıtmaya geldim. bir artı bir kısmi eşyalı, havuzlu, deniz manzaralı. Buradan bile denizi görebiliyorsunuz. Manzara mükemmel. Çevremizde o kadar çok inşaat var ki şu an e, taş kırma makinesi çalışıyor. Onun sesi sizi rahatsız edebilir. Bu yüzden bahçe çekimini çok uzatamayacağım. Güzel bir havuzumuz var. Daire burası. Daire burası. Birazdan çıkıp bakacağız ama kısmi eşyalı çok güzel bir daire arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir daire. Böyle yazlık isteyenler oldu. Daire tanıtımı isteyenler oldu. Özellikle bir artı bir, iki artı bir daire isteyenler çok olduğu için artık daire çekimlerine de zaman zaman ara vermeye başladık. Ara ara çekmeye başladık deyip cümleyi toparlayın. Fiyatımız ne? yedi yüz yirmi beş bin T L. yedi yüz yirmi beş bin T L güzel bir pazarlığımız var. Parantez açalım. Güzel bir pazarlık. Parantezi kapatalım. Buradan bile manzarayı görüyorsunuz. Şimdi eve çıkalım. Eve bir bakalım. Artı balkondan manzaraya bakarız. Evet arkadaşlar, aşağıda biraz anlattım size. Hemen çok kısa bir tanıtım olacak. Çok uzun sürmeyecek çünkü bir artı bir gezebileceğimiz kadar gezeceğiz. Burası güzel bir koridor. Girişimiz böyle. Her katta iki tane daire var. Giriş kapısının hemen üstünde klima bırakmışlar. Hemen üstünde güzel bir klima var. K-Smart diye bir marka. Bugün ikinci görüşüm bu markayı. Şimdi güzel bir koridor var. Sağ tarafta salon, mutfak. Hemen karşımda bir oda. Sol tarafta da bir tane banyo lavabomuz var. Banyo lavaboyu hemen böyle bir gösterelim. Ev eşyalı. Tabii bu eşyalar açıklığında daha güzel gözükecektir. Arçelik marka bir çamaşır makinamız var arkadaşlar. Burada Visam'ın gömme rezervuarı var. Gayet güzel bir seramiğimiz var. Şık, kullanışlı, ideal. Hemen yan tarafında bir odamız var. Odamızın boyutu üç metreye üç metre iki elli yedi boyutlarında güzel bir oda. Karşıda bir dolap bırakılmış. Buraya bir ranza bırakılmış. Ranza da güzelmiş bu arada. Rengi falan harika. Çocukken en çok istediğim şey böyle bir ranzamın olmasıydı. Ama tabii ben tek çocuk büyüdüğüm için, tek çocuk gibi büyüdüğüm için genelde iki tane kız kardeşim var. Tek oğlan ben olduğum için hep odam ayrıydı. Böyle ranza istiyordum sürekli. Hatta benim kuzenler de vardı. Onlar da görüp imreniyordum. Güzel bir ranzaymış şimdi. Anılarım depreşti. Böyle eve girer girmez çok güzel bir oda. Ve burada da salon mutfağımız var. Salon mutfak da güzel. Genelde bir artı birler örnek teşkil etsin. Metrekarelerini görün diye de ölçüyorum. Yeni yapılan bir artı birlerin ortalama metrekarelerinin tamamı bu şekilde. dört yirmi dokuza dört metre arkadaşlar. dört yirmi dokuza dört metre boyutlarında güzel bir salon mutfağımız var burada. Şimdi e, boyutlar güzel.
Mutfak da güzel. Gayet şık. Dolaplarımız zaten bir artı bir arkadaşlar. Sonuç olarak burası daha minimal tarzda yaşam isteyenler için ideal bir ev. L E D ve spot aydınlatmalarımız var. Oraya bir üçlü konulmuş. Buraya güzel bir köşe takımı konulmuş. Burada bir televizyon var. Genelde artık bir artı birlerin metrekareleri tamamen bu. Neden? Çünkü imar durumlarından dolayı. Artı balkonumuz var. Balkondaki manzaraya bir bakar mısınız? Mükemmel bir manzaramız var. Mükemmel bir deniz manzaramız var. Havuzu görüyorsunuz. Denizi görüyorsunuz. Yeni yapılan evlerin fiyatları ortalama şu anda bir artı birler bir milyonun üzerinde. bir milyonun üzerinde. Ben size ben size bir milyonun üzerindeyken rakamlar yedi yüz yirmi beş bin T L artı pazarlıkta çok güzel bir yer sunuyorum arkadaşlar. Böyle bir havuzda göstersene havuzun orayı. Yazın daha kalabalık oluyor tabii ki. Böyle yeşil alanlarda bol bir ev. Geniş, güzel. Yan taraflarda o kadar çok ev yapılıyor ki artık siz bile inanamazsınız buna. Sağ tarafım e, komple Akbük sahil şeridi. Saplıada'ya kadar her yeri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Deniz manzaralı. Burada Akbük'ü ayaklarınızın altına alıp tamamen görebiliyorsunuz. Alıp derken manzara e, bakımından söylüyorum. Sonra yanlış anlaşılmasın demeyin bana sen Akbük'ü nasıl çiğnersin, kimsin diye. Böyle acayip yorumlar da geliyor arada. Arkadaşlar elimizden geldiği kadar herkesi e, cevaplamaya çalışıyorum. Her yorumu cevaplamaya çalışıyorum ama mesela ben bir yer çekiyorum, doğayı katlettiniz diyor. Ya abi ben bir şey yapmadım ki. Ben sadece ekmeğimdeyim, emlakçıyım. Gelip burayı çekeceğim, tanıtacağım, satacağım ki para kazanacağım. Evimi geçindireceğim. Yani doğayı katleden ben değilim ki zaten orası bir arsa. Doğayı kim katlediyor? Şimdi konuş konuşmayayım. Yani çöp bile bana konuşmamam için e, mesaj veriyor ama e, doğayı katledenler ormanlara yakıp otel yapanlar. Biz değiliz. Onlara gidip konuşman gerekirken gelip burada üç kuruş komisyonla geçinen <laughs> emlakçılara konuşmana gerek e, olacak bir pozisyon yok.
Ulan üç kuruş komisyonla geçiniyoruz. Milletin sıkıntısına bak, ben anlamadım ya. Arkadaş ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Şimdi bunu da söyleyelim. Yeri gelmişken böyle içimizi de döküyoruz arkadaşlar. Hava güzel. Bugün de çok yorulduk. Çok ev tanıttık. Hepsini izleyeceksiniz emin olun. Güzel bir de daire tanıttığımıza inanıyorum. Gerçekten güzel bir daire. Kısmi eşyalı eşyalar bazıları kalacak, bazıları gidecek. Artık bunu e, geldiğinizde eve baktığınızda ciddi şekilde konuşulabilir. Şunu da söyleyeyim. E, telefonda bir pazarlık süreci tabii ki olacaktır. Bir e, fiyat alınabilir ama net pazarlığı evi gördükten sonra yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü evi görmeden hiçbir şey diyemeyiz. Güzel bir konumdayız. Zaten yan taraflarımızda yeni yapılan sitelerin tamamı birer milyondan başlıyor. Bir artı birler neredeyse. Bütün ilan sitelerinde görebilirsiniz. Böyle genel bir evi gezelim bir daha da. Ardından bitirelim. Salon, mutfak burası. Gördüğünüz gibi buzdolabı yerimiz de var. Hemen karşıda bir odamız var. Odanın yanında da banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gayet güzel. Şık, kullanışlı. Hiçbir eksiği yok evin. Alıcısını bekliyor. Kendinize çok iyi bakın.